Merhaba arkadaşlar. Bugün şu görmüş olduğunuz boks eldiveni nasıl alınır onu göstereceğim size. Şöyle bir de şey diyor. Bunu gösteremeyeceğim arkadaşlar hiçbir videomda. Çünkü görevi bitir falan diyor. Sonra sunflower mı ne diyor işte. Ay değil de love çiçeği, aynen love flower. Bunu hiç bulamıyorum. Videomuza devam edelim arkadaşlar. Açıp biri alıyoruz. Kayıyoruz. Spam potion yapıyoruz. Hot potion diyor. Bundan korktum. Sonra ayağım şey yapayım mı? Şunu gelip bakın şurada alev diyor. Alev de ne şey yapar? Tabii ki de dinamit ya da alev. Ama arkadaşlar fasulye nasıl? Fasulye şey dinamit olarak alınıyordu. Onda belki şu an çıkmıştır kartlarda. İzleyebilirsiniz nasıl alındığını unutuyor. Bakın. Hot potion. Hot potion. Drink us yapıyoruz veya üstüne tıklayıp drink yapabilirsiniz. Lan böyle değil miydi? Böyle değil miydi? Ben kıvranıyorum şu an. Nasıl altta falan? Aa, açılmış. Reset. Böyle dümdüz geçince galiba zor geçiliyordu ama. Ay. Heh, tamam geldim. Bu arkadaşlar ben dedim bu arada. Aa. Çok fazla yük taşıma diyor. Nasıl çok fazla yük taşımayayım lan? Ha, galiba. Bunu ne yapacağız? Ayaz? Ha, tamam. Bunu almak için arkadaşlar dev iksiri içeceğiz değil mi Ayaz? Dev iksiri içeceğiz. Şu dev kulağıyla iki tane dev kulağı yapalım. Ha, bir tane de hız yapalım böyle. Arkadaşlar bu arada videoyu durduracağım galiba. Çünkü birileri geldi. Ayaz ben böyle çok mu büyüdüm? Dur reset yapalım da bari. Bir tane şey <laughs> yapalım, bayağı büyüdü çünkü iki taneyle. Şimdi hemen bir spam yap. Giant potion, okey. Hıza gerek yok ya bence. Da var ya, dev olunca daha da yavaşladık. Ama Ayaz ben bayağı büyüdüm ya, bu kadar. Sadece bir tane koydum baksana. Zaten böyle mi? Tamam.
Şimdi 3 tane. Şunu bir içek be. Nasıl koşuyoruz? Bir önceki videoda da ben bunu sileceğim dedim ama şu şapkayı. Videolar böyle ard arda oluyor ondan. Lan! Ne oldu şimdi? Tekrar mı yapacağım? Ha. Dinamit mi? Ne? Acı biber. Tamam. <laughs> Arkadaşlar tekrar denemeliymişim ya. Gösterdiklerimi tekrar deniyorum arkadaşlar. O yüzden durduruyorum. Arkadaşlar Ayaz dedi şöyle yapacaksın dedi. Tabi video şey yapamıyoruz hani. Çocuklar falan konuşunca şey oluyor ya. Ondan Ayaz işaret diliyle bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Bakın Use Potion diyormuş ya. Ben bunu görmedim. Hani şu koca bebek de var. Yine aynı server bu arada. Bakın geçtik. Karanlık yollardan geçtik. Sonra bak çok fazla şey taşıyamazsın diyordu. Ne oldu lan? Ne oldu? Ağır değil mi? Ne ağır be? Ben seni bile taşırım oğlum. Yine tıklıyoruz. Kaktüs burunda. Bak bunda konuşacağız. Your DNA diyecek. Bak DNA. Hop. Hop. Reset player. Şunu sil. 1 2 3 mü? Tamam. Defter al. 3 tane küçülme iksiri, aynen 3 taneydi. Sonra bunu drain yap. Drain. Sonra bunun içine gir. Hop. Eskiden benim karakterim noob adamken noob diyordu. Ha, şimdi 31 manyak diyor. Bu hesabın adını da değiştirecektim de bir baktım Robux diyor. Ay. 31 manyak hızlanma potion'a. Sil. Büyüme. Ay dinamit atıyordum az kalsın. Ay baka soktuk dinamit. Kaç dakika olmuş? 5 <gasps> dakika olmuş. Bir tane de büyüme. İnşallah gitmez. Çalma. Lan! Ya Robux'u var falan diyecek şimdi gidip. Benim deve kafamı çalıp da. Ay! Bu ne? Lan anahtarla kovalıyor beni ya. Ya benim kovalamıyormuş, oradan geçecekmiş. Aa! Ama ben bunu görmedim ya. Arkadaşlar ben oraya geçip tekrar geliyorum.
Arkadaşlar, biz bir herifle karşılaştık. Adam ben yaptığım an iksiri çalıyor. Sonra gidiyor şey yapıyor böyle. Kendi yerine falan götürüyor. Çok zor şey yaptım ya. Şimdi ben bu ne iksiri ha? DNA'm benim. Şimdi DNA'da böyle kendinizi 3 tane küçültüyorsunuz arkadaşlar peri iksiri. Göstermeden nasıl anlatabilirim ki? Gösterdim mi ben? Gösterdim ya, değil mi? Aynen. Sonra şey yapıyorsunuz. Spam potion diyorsunuz işte, karakterinizin adı neyse ondan diyor arkadaşlar. Bekleyin bir dakika. Arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Hayır, içme. Sonra şurada el sallayan adama E. With will this potion help? Şöyle bir köprü açıldı. Bu köprüden korkmayın arkadaşlar. Geçin. Hızlandırıyor ya. E, şu canavarla konuşun. Merhaba. Şöyle Glinda bir de büyücüyle şey işte cadı kapışıyor arkadaşlar şimdi. Bizi almak için. Can you help me diyoruz daha iyi bir seçenek sunmaları için. Witches or Wizards. Wizard'ı seçelim arkadaşlar box şeyi almak için. Bakın box. Buraya gidelim. Geri koyalım. Bak koymuş. Bunu koyup arkadaşlar mesela çeşitli çeşitli şeyler yapabilirsiniz. Mesela beans koyup böyle fasulyeli şey yapabilirsiniz. Yani sadece box şeyi olan adamlarla dövüşebilirsiniz bunda. Mesela bunda yok ya. Bunu dövemezsin bak. Dövemezsin. Çünkü onda yok daha eşit olması için. Reset yapalım. Ya böyle türlü türlü arkadaşlar, bir de dinamit artı onu yaparsanız çok güzel oluyor. Bombalı falan bir şeyler oluyor. Bak başarı da verdi, on potion yap. Bak böyle dövdüğünde patlıyor adam. Ama tabi dövülmüyor bunlar. Hop. Sonra buraya gelelim, drain yapalım. Şimdi tekrar oraya gideceğiz. Ve bu sefer şey seçeceğiz. Bak şöyle kenarda da gözüküyor Wizard Team. Witches hiç yok. Şurada kill tablosu var yani kim daha çok kill almış diye. Şurada. Speed Potion. Hiç. Sil. Bir tane de büyüme iksiri. Bakayım kaç dakika olmuş arkadaşlar hemen. 8:41. Ben gidip arkadaşlar hemen videoyu devam ettireyim bari o zaman. Arkadaşlar yine geldim. Bu arada tekrar DNA vermenize gerek yok. Köprü açılıyor. Açık kalıyor. Witches diyoruz. Güzel diyor. Sadece bu kadar mı? Box iksiri kaldı. Ay, box şey malzemesi kaldı.
Hiçbir şey vermedi mi cidden? Vermiyordu değil mi ya? Arkadaşlar bu da böyle boş bir şey <laughs> olmuş ya. Bir çıt. Bence arkadaşlar Wizard'ı seçin. Hadi kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Şöyle kill tablosunun önünde bitireyim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bak Wizard da yakalayacak. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.